Hepinize merhaba arkadaşlar. Çekilişimize hoş geldiniz. Yaklaşık bir ay önce başlatmış olduğumuz çekiliş sonuçlarını bugün açıklayacağız. Şimdi bir bakalım çekilişimizde neler var, tekrar hatırlayalım. Evet, 5 kişiye Gamepower Bane RGB Gaming Mouse, 3 kişiye Gamepower Tinker V2 7.1 Surround RGB Gaming Kulaklık ve 2 kişiye Gamepower Ogre Rainbow Mekanik RGB klavyeydi. Şimdi çekilişimize göstermiş olduğunuz katılımdan dolayı öncelikle hepinize çok teşekkür ediyoruz. Gelin hep birlikte çekilişimizi başlatalım. İlk önce mouse kazanan talihlilerimizi görelim. Evet, ilk mouse kazanan talihlimiz Emirhan. Bakalım, evet, yorumda da 3 kişiyi etiketlemiş. Hayırlı olmasını diliyoruz. Şimdi ikinci mouse'u kazanan talihlimize bakıyoruz. Evet, ikinci talihlimiz maalesef otomatikman eleniyor. Gördüğünüz gibi yorumda kimse etiketlememiş. Geçiyoruz. Tekrar ikinci mouse kazanan talihlimiz için bakıyoruz. Evet, Mehmet Arda. Bakıyoruz, 3 kişiyi de etiketlemiş yorumunda. Hayırlı olsun arkadaşımıza. İkinci mouse kazanan arkadaşımız, takipçimiz Mehmet Arda. Evet, üçüncüye geçiyoruz. Üçüncü mouse kazanan talihlimiz için çekilişimizi başlatıyoruz tekrar.
Evet, üçüncü talihlimiz ise bakıyoruz, kontrol ediyoruz hemen. Takip ediyor mu? Yorumu 3 kişi etiketlemiş mi? Evet, takip de ediyor. 3 kişiyi de etiketlemiş. Bu arkadaşımıza da hayırlı olsun. Şimdi dördüncü mouse talihlimizi seçiyoruz. Evet, dördüncü mouse kazanan talihlimiz 3 kişiyi etiketlemiş. Sayfamızı takip ediyor mu? Onu kontrol ediyor arkadaşlarımız. Evet, sayfamızı da takip ediyor. Hayırlı olsun. Beşinci mouse kazanan talihlimize geçiyoruz. Arkadaşlar bu arada sayfamızı takipte kalın. Farklı çekilişlerle yine yakın zamanda yapacağız. Evet, 5. mouse kazanan talihlimiz 3 kişiyi etiketlemiş. Hemen bir yandan arkadaşlarımız sayfayı takip etmediğini kontrol ediyor. Evet, sayfamızı da takip ediyor. Hayırlı olmasını diliyoruz. Evet, mouse kazanan talihlerimiz bu şekilde. Şimdi kulaklık. Gamepower Tinker V2 kulaklık çekilişine geçiyoruz. Onun için başlatıyoruz. Sayfamızı takipte kalmaya devam edin. Farklı çekilişlerle yakında tekrar birlikte olacağız. Evet, Gamepower Tinker V2 7.1 Surround RGB kulaklık kazanan ilk talihlimiz. Evet, 3 kişiyi etiketlemiş. Sayfamızı takip ediyor. Evet, hayırlı olsun. Şimdi ikinci kulaklık kazanan talihlimize geçiyoruz.
Sayfamızdaki diğer ürünleri de inceleyebilirsiniz. Şu an çok ciddi indirimler mevcut. Bu indirimlerden yararlanmanızı tavsiye ediyoruz. Evet, ikinci kulaklık kazanan talihlimiz ise 3 kişiyi etiketlemiş. Sayfamızı kontrol ediyoruz takip edip etmediğini. Evet, sayfamızı da takip ediyor. Bu da arkadaşımıza hayırlı olsun. Şimdi kulaklık çekilişimizi de bitirdik. Sıra geldi. Pardon, çok özür dilerim. Son bir adet daha var. Son bir adet daha var. Üçüncü kulaklık kazanan talihlimizi şimdi seçiyoruz. Evet, üçüncü kulaklık kazanan talihlimiz. Hemen bakıyoruz tekrar. 3 kişiyi etiketlemiş. Sayfamızı takip edip etmediğini kontrol ediyor arkadaşlarımız. Evet, sayfamızı da takip ediyor. Üçüncü kulaklıkta takipçimize hayırlı olsun diliyoruz. Evet, şimdi kulaklık çekilişimizi bitirdik. 2 adet vereceğimiz yine Gamepower Ogre Rainbow Mekanik RGB klavye çekilişine geçiyoruz. Yani katılım çok fazla olduğu için arkadaşlar süreyi biraz uzun tutmamız gerekiyor. Aklınıza bir şey gelmesin o konuda. Evet, ilk klavye kazanan talihlimiz. Hemen kontrol ediyoruz. 3 kişiyi yorumu eklemiş. Sayfamızı takip ediyorum, ona da bakıyor hemen arkadaşlarımız.
Evet, sayfamızı da takip ediyor. İlk klavyemizde takipçimize hayırlı olsun diliyoruz. Evet, ikinci ve son klavye çekilişini kazanan talihlimize bakıyoruz. Tekrar hatırlatalım. Lütfen sayfamızı takipte kalın arkadaşlar. Yakında çok daha güzel çekilişlerle karşınızda olacağız. Ayrıca mağazamızdaki ürünleri de incelemeyi unutmayın. Özellikle şu dönemde çok güzel indirimler var. Kaçırmamanızı tavsiye ederiz. Evet, son kazanan talihlimizi de görmek üzereyiz. Evet. Halil Bey ancak etiket 3 kişiyi etiketlemediği için maalesef bunu es geçmek durumundayız. Tekrar bakıyoruz. Evet, kazanan son talihlimizi heyecanla bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar bu kazanan talihlerimize biz İnstagram üzerinden mesaj yoluyla ulaşacağız kendilerine. O arkadaşlarımız da mesaj kutularını takip etsinler. Evet, son kazanan talihlimiz, bakıyoruz. 3 kişiyi etiketlemiş yorumunda. Sayfamızı takip ediyorum arkadaşlarımız hemen onu kontrol ediyor.
Evet, sayfamızı da takip ediyor. Kendisine hayırlı olsun diliyoruz. Evet, çekilişimiz burada sona ermiştir arkadaşlar. Katılımlarınız için çok teşekkür ediyoruz. Sayfamızı takipte kalın. Çok güzel, daha güzel çekilişlerle karşınızda olacağız. Kazanan arkadaşlarımızı da buradan tebrik ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı günler diliyoruz.